altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük hasar gören Adıyaman'daki Atatürk Bulvarı ve bulvara bağlı caddelerin bir kısmının Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından rezerv alan ilan edildi. Asrın felaketinin hemen ardından başlanılan rezerv alanlarda dükkan, işyeri ve konutlar hızla yükseldi. Atatürk Bulvarı üzerinde toplamda iki yüz kırk bin metrekarelik zemin alanında üç yüz elli bin metrekarelik inşaat gerçekleştiriliyor. Bu alanda toplam üç bin yüz elli adet ticari alanı ve konut bulunuyor. Zemin artı dört kat olarak inşa edilen modern ve şık binalar kente yeni bir görünüm kavuşturdu. Özellikle Atatürk Bulvarı'nın eski Emniyet Müdürlüğü'nden Valilik Kavşağı'na kadar olan alanda yapılan konutların bir kısmı bitti ve sahipleri belirlendi. Binaların çevre düzenlemesi yapılıyor. Önümüzdeki günlerde vatandaşların buraları teslim alarak ticari faaliyetlerini yürütmesi bekleniyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Adıyaman Valisi Osman Varol, çalışmaların yoğun bir şekilde devam ettiğini söyledi.
E, Atatürk Bulvarı üzerinde çok farklı farklı noktalarda toplam iki yüz kırk bin metrekarelik zemin alanında toplamda üç yüz elli bin metrekarelik e, inşaat gerçekleştiriyoruz. Bunların bir kısmı ticari e, üniteler, bir kısmı da doğrudan konut veya ofis olarak gerçekleştirilen inşaatlar. E, bunlar tamamen hak sahiplerimize, yani bu bölgede daha önceden binaları olan hak sahiplerimize e, teslim edilecek. E, çalışmalar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu an içerisinde bulunduğumuz nokta tamamlanmak üzere olan, hatta bir kısmı tamamlanıp vatandaşlarımıza da teslimi gerçekleşmiş. Yakında belki ticari faaliyetleri veya ofisleri göreceğimiz alan. Burada toplam bu bahsettiğimiz üç yüz elli bin metrekare inşaat alanında yaklaşık üç bin yüz elli tane <clears throat> ticari alan ve konut bulunuyor arkadaşlar. Bunların tamamını bu yıl içerisinde, hatta birçoğunu yazın sonlarına doğru inşallah tamamlayıp vatandaşlarımıza teslim etmiş olacağız. Bu çalışmaların bir önemli özelliği de sadece fiziksel olarak insanlarımızın kaybettiği konutlarını veya ticaret alanlarını, dükkanlarını yerine koymakla kalmıyoruz. Aynı zamanda çok şık bir mimariyle, modern bir kentleşme anlayışıyla aynı zamanda şehrimizin gelişmesi için de kılavuz, örnek olacak bir alan yaratmış oluyoruz.